Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün Abbas'la beraber hızlı çizen kazanır oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Aa!
<laughs> Abbas, eşek mi çizen eşek gibi sesler, anırma sesleri çıkartıyorsun.
He, eşek sensin. He, kolay gelsin. Aa!
<laughs> Neyse arkadaşlar, sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Bugün bal kabağı çizeceğiz. Temamız bal kabağı. Bakalım en iyi bal kabağını kim çizecek?
En iyi bal kabağını ben çizeceğim abi. En iyi bal kabağı benim olacak abi. Bal gibi olacak hem de. Aa!
<laughs> Abbas bir sus Allah aşkına ya. Evet, bal kabağımızı çizelim Ferited ailesi. Minecraft'taki bal kabağını çizebilirim ya da normal gerçek hayattaki bal kabağı çizebilirim abi. Bu arada sizler de böyle daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazın. Böyle speed draw videolarına, yani hızlı çizim videolarına, iki dakikada hızlı çizim videolarına devam etmesi, devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar.
Evet yazın abi. Yazsanıza. Aa!
Evet arkadaşlar, yazın bakalım. Hadi bakalım. Tarık bu arada bugünkü videoda yok. Neden onu Abbas anlatabilir misin bize Tarık'ın olmadı, neden olmadığını?
He, çünkü birazcık hastalandı. Aa!
Abbas bir sus Allah aşkına, şu sondaki gülüşü yapma. Ne öyle aa, aa yapıyor, yapma şunu ya.
He, tamam yapmayacağım. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Aa!
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bal kabağını çiziyoruz abi. bir dakika kırk saniyemiz kaldı. kırk iki, kırk bir ve çok... Aa, basketbol topuna benziyor benimki. <laughs> Basketbol topu gibi oldu. <laughs> Basketbol topu gibi oldu arkadaşlar. Heh, tamam, şimdi bal kabağına benzedi. Siyah kullanınca arkadaşlar bildiğiniz basketbol topu gibi oldu abi. <laughs> Neyse, şimdi bal kabağını bir de şöyle şey yapalım abi. İki tane şöyle şöyle bir tane göz yapacağım. Yani bal kabağı olduğu belli olması için. Biliyorsunuz ki Minecraft'taki bal kabağında arkadaşlar, Minecraft'taki bal kabağında böyle iki tane göz var ve bir tane böyle gülen yüz var abi.
Evet, Mine Minecraft'ta öyle. Ee, öyle aynen öyle.
Ya Abbas, benden kopya çekme Allah aşkına. Kendi bal kabağını kendin oluştur, tamam mı?
He, öyle yapıyorum zaten. Sadece kulak misafiri oldum. Aa!
<laughs> Abbas'ın gülüşü çok garip arkadaşlar. Zaten normalde de garip bir insan. Özel çocuk Abbas arkadaşlar. Abbas özel çocuk ya.
He, işine bak ya, işine bak.
Evet arkadaşlar. Evet, Ferited Roblox'ta yazalım şöyle. Ee, Ferited Roblox kanalına abone olmaları lazım çünkü. Abone olsunlar diye yazıyorum Ferit Daisi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ferited Roblox abone ol. Tamamdır abi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Ha, abone olun. Ha, abone olun. Evet, speedrun'umuz bitti. Şimdi oylamaya gideceğiz arkadaşlar. Ee, yirmi beş saniye kaldı. yirmi dört saniye, yirmi üç saniye. Az sonra en iyi çizeni oylayacağız ve bakalım Ferited ailesi neredeyse tamamladık ya. Daha da fazla yapacak bir şey kalmadı aslında. Ee, gayet de güzel oldu bizim bal kabağımız. Bence Abbas'ınkinden çok çok daha iyi oldu.
He, çok konuşan çok ağlar. Çok e, çok e, ağlayan çok güler. Çok gülen çok ağlar. Aa!
<laughs> Abbas bir sus Allah aşkına. O nasıl bir gülüş öyle ya? Şu gülüşüne bir sahip çık kardeşim. Şu gülüşüne Lütfen sahip çık.
He tamam öyle yapacağım. Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar. Abbas şu gülüşüne sahip çık lütfen, yalvarıyorum kardeşim. Şimdi ne diyor burada, ne diyor? Aha, bu nasıl bir bal kabağı ya böyle? <laughs> Bir puan verdim. <laughs> Yanlış çizmiş bal kabağını. Neyse şimdi şöyle arkadaşlar. Bakalım Ferited ailesi güzel bal kabağı. Aha, bu benimki. Bu benimki Abbas. E, lütfen e, altı puan ver.
He e, şey bir puan verdim. Aa.
Hayır. Bir puan verme. Hayır. Of ya. Aa, bu da balkabağı da fena değil aslında. Balkabağına benzemiş en azından ama biraz basketbol topuna ve biraz ananasa benzemiş abi. <laughs> Ananasa benzemiş arkadaşlar. E, bu nasıl balkabağı böyle? Bu portakala benzemiş. Portakal olmuş bu. Portakal olmuş bu. Abbas seninki hangisi?
He söylemem. Eğer söylersem bir puan verirsin. Aa.
Evet arkadaşlar, Abbas çok akıllı ya. Oo. Oo, bu çok güzel çizmiş. Oo! Oo! Bu çok güzel çizmiş. Oo! Bu çok iyi çizmiş. Kazanan bence kesin bu. Abi kesin bu. Aha evet. Aha! Abbas sen <laughs> nasıl üçüncüsün?
He benim adım Abbas çünkü bağlasan durmaz.
Olamaz. Abbas üçüncü oldu. Neyse Abbas. Ben seni geçeceğim.
Geçemezsin.
Geçeceğim geçeceğim, sen merak etme. Benim ad, senin adın Abbas'sa benim adım Ferited. Ee, gerisini bulamadım. <laughs> Neyse, Abbas'ın ismine ama uyuyor arkadaşlar. Abbas'ın ismine uyuyor, benim ismim olmuyor.
Evet benim ismim uyuyor. Benim adım Abbas. Bağlasan ee, elmas.
Evet arkadaşlar, e, Abbas boş boş konuşmaya başladı. Neyse şimdiki temamız bakalım ne olacak. Ve temamız belirlenecek. Ve biz de o temayı çizeceğiz arkadaşlar. Bakalım temamız ne oldu abi. Hemen şöyle bir bakalım Ferited ailesi. Oo, dondurma mı? Tamamdır abi. Bu iş bende. Bu iş bende. En iyi dondurmayı ben çizeceğim arkadaşlar. En iyi dondurmayı ben çizeceğim.
Hayır ben çizeceğim.
Hayır, ben çizeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hadi bakalım abi. Dondurmamızı çizmeye başlayalım. Hadi bakalım. Evet Ferited ailesi. Dondurmamızı çiziyoruz arkadaşlar. Dondurmamızda bir hunisi, konisi böyle olacak. Biliyorsunuz ki dondurma böyle koni şeklinde oluyor alt tarafı. O koni şeklinde olacak arkadaşlar. Hemen onu çizelim aynı şekilde. Konisini çizdik.
He asıl benimki süper dondurma olacak.
Aynen aynen Abbas. Seninki olsa olsa dondurma mı olur? <laughs>
He çok komik. Aa!
Evet arkadaşlar. Dondurma değil, dondurmama. <laughs>
He bayağı komik. Sen bu espri yeteneğini nereden kazandın?
Ee, nereden kazandım Abbas?
Ee, şeyden senden kazandım kardeşim.
He öyle mi?
Evet evet öyle öyle. Senden kazandım. Sen çok güzel espriler yapıyordun. Ben de senden gördüm. Aha baktım ki Abbas çok güzel espriler yapıyor. Wow dedim ve senden çaldım kardeşim bu espri yeteneğini. Ee, mazur görürsün inşallah.
He tamam güzel çalabilirsin ama fazla çalma. Aha.
Evet arkadaşlar, fazla çalma dedi Abbas. Tamam Abbas, fazla çalmam bu güzel espri yeteneğini. <laughs> Bu arada dondurmamız bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abi dört toplu yaptık şöyle. Bir tane e, vişneli, bir tanesi frambuazlı, bir tanesi çikolatalı, bir tanesi de sade. Hadi bakalım arkadaşlar, bir tanesi de sade. Çok güzel oldu vallahi billahi dondurmamız. Şimdi şöyle yanına ne ekleyelim? Yanına da arkadaşlar ufak ufak neler ekleyebiliriz? Bir şeyler ekleyebiliriz aslında. Gerçekten güzel oldu Ferited ailesi. Harika bir dondurma çizdik arkadaşlar. En iyi dondurma bizimki bence. Bence biz kazanacağız Abbas ya.
He bence ben kazanacağım.
Bence ben kazanacağım. Çünkü benimki gerçekten dondurmaya benzedi yani. Abbas'ınki büyük ihtimalle şeye benzedi. Dondurmamaya. <laughs>
Aynı espriyi yapma sürekli.
Tamam tamam yapmayacağım ya Abbas. Ee, hoşuma gitti, ne yapayım? Ee, hoşuma gittiği için aynı espri arada sırada yapıyorum. Yani hoşuma gidiyor çünkü.
Tamam fazla hoşuna gitmesin. He, benim çünkü hoşuma gitmiyor.
Evet arkadaşlar, Abbas hoşuna gitmiyor diye yapmayacakmışız. Hadi bakalım Ferited ailesi. Dondurma yazacağım bir de şuraya şöyle. Dondurma yani kutuda olduğunu söyler gibi ya da kutuda değil de bir dondurmacı dükkanından alındığını gösterir gibi bir dondurmacı yapacağım şuraya bir tane. Evet, dondurmacı. Dondurmacı! Dondurmacı! Gel vatandaş gel. Dondurmacı!
Tamam be gelmeyeceğiz. Senin dondurmaların kötü.
Evet, benim dondurmalarım gayet güzel bu arada. Benim dondurmalarım gayet güzel abi. Evet, tanrısal moddayız ve görmüş olduğunuz gibi bitti neredeyse. Bitti neredeyse dedim, direkt bitti. Abbas sen ne yapıyorsun burada?
Aa, aa, osurum geldi.
Ay, Abbas yeter. Şu osurunu insan içinde yapma. Aha. Oha. Iıı, çok güzel değil bu. Lollipop olmuş bu. Bu şeker olmuş. Böyle dondurma mı olur dostum? Yanlış yapmış yahu.
Evet biri tık yanlış yapmış.
Abbas benim dondurmam kanka. beş beş ver ver. Bana beş puan ver adım, tamam mı?
Tamam he, vermedim. Aa.
Olamaz. Abbas beş puan var. Aha. Bu nasıl dondurma be? <laughs> Dondurma kız olmuş bu. Saçlarına bak şunun. Saçları e, sa- kız saçı gibi. Dikkat ettin mi?
Evet. Aa, dondurma kız.
Evet, dondurma örümcek kızlar. Bir de artık dondurma kızlar. Oo, bu da güzel, fena değil. Bu da fena çizmemiş arkadaşlar.
Evet güzel güzel.
Evet arkadaşlar, bu da fena değilmiş. Başka ne çizimler var? Oha, pamuk şeker çizmiş bu. Bu pamuk şeker gibi olmuş arkadaşlar. Çok da iyi olmamış gibi. Fena da yani garip olmuş gibi. Pamuk şeker olmuş. Neyse Ferited ailesi. Buradan da kazananlar, kazananlar tabii ki de benim abi. Kesin ben. Ya ne e? Ne e? E? Nasıl ya? Hile var abi. Hile var abi, nasıl olabilir?
Evet ya iyi ben çizmiştim. Aa.
Ya Abbas sen ne, ne çizmesi en iyisi ya? Abi hile var ama ya. Bu ne arkadaşlar, o kadar dondurma çizdim. Bir de dondurma yazdım oraya. Dondurma. Nasıl olabilir abi ya? Neyse arkadaşlar ya, kafayı yem yiyeceğim yani şu anda. Kafayı yiyeceğim. Yani neden yiyeceğimi sormayın yani. Yiyeceğim bir şekilde arkadaşlar. Yiyeceğim. Çünkü yani kafayı yemek istiyorum çünkü acıktım yani arkadaşlar. Kafamı yiyeceğim. Kendi kafamı yiyeceğim. Böyle şey olabilir mi ya?
Evet adamım yani adam şöyle şey
<laughs> Abbas, <laughs> Abbas konuşamadı. Arkadaşlar en iyi dondurmayı ben çizdim. Üçüncü bile olmadım neredeyse. Aha, dünya çizeceğiz. Herhalde bu Roblox Speed Draw oyununda abi böyle ilk çizdiğiniz şey çıkarsa siz kazanıyorsunuz. Yani ilk çizenler en fazla oyu alıyor diye tahminde bulunuyorum. Bence Abbas öyle. Sence?
He, bence de öyle. Çünkü e, kötü çizse bile e, e, şey e, e, şey e, kötü çizse bile e,
Ya Abbas tamam yeter be, bir şey soruyoruz. Onunla konuşamıyorsun ya. İki kelime yanına getiremiyorsun ya. Yani kötü çizse bile ilk başta çıktığı zaman bir sıkıntı olmuyor.
evet olmuyor abi.
Evet arkadaşlar neyse şimdi dünyamızı çiziyoruz. Dünyanın biliyorsunuz ki dörtte dokuzu sularla kaplıdır. Biliyor musun o bilgiyi? Biliyor musun Abbas o bilgiyi?
He, dörtte on beşi bence dokuzu değil.
Evet, dörtte on beşi bence sularla kaplı biliyorsunuz ki. Dünyamız sularla kaplı arkadaşlar. Okyanuslar, denizler, e, sonra göller e, ile kaplıdır. Sonra insanlarla kaplıdır. Aa!
He, çok komik.
Evet arkadaşlar çok komik bir espri yaptım. Sonra hayvanlarla kaplıdır. Aa! <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi dünyamızı çiziyoruz. Şuraya bir yarım küre çizeceğiz abi. Şuraya Türkiye'yi çizeceğim. Şuraya bir tane bir yere Türkiye'yi çizmek istiyorum Ferited ailesi. Türkiye'yi çizeceğim arkadaşlar. Bizim ülkemiz biliyorsunuz ki böyle bayağı güzel bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, ülkemiz çok güzel bir ülke. Türkiye, Türkiye.
Evet arkadaşlar. Buraya bir kıta çizdim. Burası Avrupa kıtası. Avrupa kıtasının içinde tabii Türkiye de var. Aşağıya Afrika kıtasını da çizeceğim arkadaşlar. Yani bildiğiniz dünya olacak arkadaşlar. Dünyadan en ufak bir farkı olmayacak. Dünya biliyorsunuz ki böyle. Oo çok güzel olacak vallahi. Ama bir de o kıt, kıt ağların içini boyamamız lazım arkadaşlar. Kıt ağların içini de boyayacağız.
Evet, boyamazsan ee, dünya gibi olmaz. Boyaman lazım.
Evet arkadaşlar boyamamız lazım. Abbas senin adın ne?
Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
<laughs> Evet Abbas'ın arkadaşlar ünlü adı. Ünlü sözü Abbas'ın arkadaşlar. Siz, sizce böyle yorumlarda bekliyorum abi. Abbas'a böyle yaratıcı sözler bulsanız arkadaşlar. Abbas'a şöyle yaratıcı sözler bulunuz abi.
Evet, bulsanız arkadaşlar. Mesela benim adım Abbas, ben severim elmas.
Evet arkadaşlar. Abbas severmiş elmas. Abbas ama ben elmas sevmem kardeşim mesela. Sen elmas seviyorsun ama ben zümrütçüyüm abi.
Ben elmasçıyım abi, elmas daha yararlı.
Evet ama bence zümrüt bir abi.
Netherite iki. Netherite de çok güçlü.
Evet, Netherite iki.
Ee, üçüncü gold yani altın. Altın da bence çok iyi. Dördüncü elmas bence abi. Çünkü elmas kötü.
Ya saçmalama Allah aşkına ya. <laughs> Elmas kötü olabilir mi?
Evet, Abbas elmasa kötü değil diyor. Sizce arkadaşlar sizin sıralamanız hangisi? Siz elmas mı daha çok seviyorsunuz? Zümrüt mü daha çok seviyorsunuz? Yoksa altın mı seviyorsunuz? Yoksa netherite mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Netherite de bayağı güçlü. Evet, ben neredeyse bitirdim bu arada. Benim dünyam çok güzel oldu. Oo! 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 Ya bu kız sürekli çıkıyor. Ben o yüzden buna bir puan verdim arkadaşlar. Kazanmasın diye. Kazanmasın diye arkadaşlar bir puan verdim. Çünkü hep e, özel Robux yatırıyor herhalde ilk de çıkması için. Evet, bu benim dünyam bu arada. Abbas benim dünyam bu. E, on puan ver.
Verdim bir puanı.
Hayır Abbas yapma. Zaten zar zor kazanıyoruz kardeşim. Ya ikimiz zar zor kazanıyoruz. Lütfen bir, on dokuz puan var. Bak mesela bu kazanacak gibi. Bence ilk başta çıkan kız kazanacak yahu ya.
Evet ya. O hileli abi. Hem de onun bir Arapça bir şeyler yazıyor oraya.
Evet arkadaşlar gerçekten hileli yani. Sürekli ilk başta çıkıyor ve kazanıyor.
Evet, kazanıyor abi. Aa!
Evet arkadaşlar valla sürekli kazanıyor ama bizim kazanmamız lazım. Oo oğlum bu da çok güzel çizmiş. Kim bu ya? Oha arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bizimki bunların yanında yani çok zor şansı. Ama bir deneyeceğiz bakalım hadi. İnşallah biz kazanırız arkadaşlar. Evet kazananlar. Üç, üçüncü olsam gam yemem. Üçüncü olsam gam yemem. Of yeter ya. Arkadaşlar bu ne? Of of sürekli kaybediyoruz.
Ağlama ağlama, ben de ağlayacağım.
Evet arkadaşlar. Eee, Abbas'la ben sonuncu olmuşum. Abbas'la ben sonuncu. Ben biz bu oyunu beceremiyoruz Abbas ya. Niye böyle?
Ee, neden acaba?
Evet arkadaşlar. Bizden Picasso olmaz. Bizden Tukasso olur abi. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklayın arkadaşlar. Ee, sizleri çok seviyorum. Video like atın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda iki tane video var. Onlara tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay canım ailem. Görüşürüz.